TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz güncel bir kulaklık, uygun fiyatıyla ilgi çeken, fiyat performans oranı iyi bir ürün. Daha önce de ürünlerini konuk ettiğimiz Q C Y firmasının ya da Q C Y diye Türkçe okuyayım, tanıdık bir marka. H üç Pro modeli ya da H üç Pro nasıl okursanız. Genelde kulağın içine giren kulaklıklarla daha çok uğraşıyoruz, daha çok karşılaşıyoruz. Bu kulaklık kulağı tam olarak içine alan yapıda kulaklıklardan. bin yedi yüz lira civarında fiyatı var. Gürültü engelleme özelliği olan böyle bir kulaklık için L D A C kodeği ol-, destekleyen böyle bir kulaklık için iyi fiyat. iki yüz otuz gram ağırlıkta bir kulaklık katlanabiliyor. Benim önem verdiğim bir özellik, şu şekilde yassılaştırıp çantanıza koyabiliyorsunuz. Bu özellikle yani çantada taşırken önemli çünkü hani katlanmayan kulaklıklar hem bir şişkinlik yaratıyor şu şekilde, hem bir şişkinlik yaratıyor hem biraz da çantada eziliyorlar, zorlanıyorlar bence. Şunun yassılaşması gayet güzel olmuş. Benim elimdeki siyah modeli. Bir de bunun light ve pro olmayan modelleri de listelere girmiş. Bizimki H üç Pro. Söyleyeceklerimiz onun için geçerli. Şöyle başınıza göre ayarlıyorsunuz. Tabii kulaklıklarda önemli kriterlerden birisi bir kere şu dokuların yumuşaklığı. Evet, bunlar da gayet yumuşak, suni deriyle üretilmiş oldukça yumuşak yastıklar. Bir de tabii şu ayar kısmında bazı, bazı cihazlarda bu mekanizma her şeyiyle sadece plastik oluyor. Burada da ağırlık plastikti ama en üstte bir metal bir çıta uygulanmış. Dolayısıyla hibrit yapıda diyebiliriz mekanizması için. Evet, kulaklığın kontrolleri sağ tarafta. Ne var kontrol, kontrol olarak? Bir kere açma kapama düğmesi. Ama açma kapama düğmesine burada multifunction demişler. Açtıktan sonra bazı işlevleri de o düğmeden yapıyorsunuz. Siz atıyorsunuz işleri. Ses yüksekliğini ayarlayan volüm düğmesi var. O da yine sadece ses yüksekliği ayarlama değil, yine yazılımdan ona başka işlevler atanabiliyor. Bir de A N C özel olarak üzerinde de A N C yazan gürültü engellemeyi yöneten tek özel düğme yerleştirilmiş. Onunla da farklı gürültü engelleme modları arasında geçiş yapılıyor. O düğme sırf ona atanmış. Minik bir led var. O şarj oluyor falan durumunu, açma kapama durumunu sizinle konuşuyor. Bluetooth eşleşme durumunu falan, öyle çok küçük gizli bir led var.
Ee, Type-C bağlantı var. Type-C bağlantı şarj olmayı sağlıyor. Ama bir de hani artık günümüzde gittikçe az karşılaştığımız üç buçuk milim ses bağlantısı var. Bununla da hani her şeye, onu, o bağlantıyı destekleyen her cihaza bağlayıp analog ses alabilirsiniz. Bence güzel olmuş. Kulaklığın hani kulaklarımıza değen kısımları daha önce ilk başta söylediğim gibi kulağı tamamıyla içine alan yapıda. E o da dolayısıyla hani bir e, pasif olarak gürültü engelleme etkisi yaratıyor. Zaten bu kulaklığın gürültü engelleme özelliği hibrit A N C, melez gürültü engelleme olarak belirtilmiş. Çünkü elektronik yapının yanında işte o yumuşak süngerlerin yarattığı izolasyon, yalıtım var. kırk milim driverlar ya da kırk milim hani hoparlörler, minik hoparlörler kullanılmış sesi oluşturmak için. Şimdi tabii ki TeknoSeyir takipçisi genelde frekans aralığı, empedans falan gibi değerlere meraklı ama maalesef Q C Y bu değerlerin hiçbirini dokümanlarında belirtmemiş. Sitesinde, kutusunda, hani derinliklerinde sitenin falan belirtmemiş. Aslında hani Q C Y'da bu konuda tek firma değil. Gittikçe biz size bu tür ürünleri anlatırken televizyonlar falan dahil böyle ince teknik detayları bulmakta zorlanıyoruz. Artık insanlar bunları bilmiyor, ilgilenmiyor. Firmalar da yazmaya bile zahmet etmiyorlar. Yapabileceğimiz bir şey yok. Her şeyi tahmin edebilirim kişisel deneyimimle ve daha önce incelediğimiz sayısız kulaklığa bakarsanız evet, insanın duyma sınırları içindeki frekansları destekliyordur. Hepsi öyle çünkü. Ama özel bir şey dediğim gibi artık firmalar belirtmiyor. Biz de size aktaramıyoruz. kırk milim driverlar. Kötü değil, kırk milim iyi bir değer. üç tane mikrofon var her kapta, kulağa değen tarafta özel olarak belirtilmiş. üç mikrofonun bir tanesi sırf telefon görüşmeleri için, sizin konuşmanızı yakalaması, alması için. Diğerleri gürültü engelleme işlevini yöneten mikrofonlar.
Q C Y H üç Pro ile mikrofon testi yapıyoruz. Sesimi telefona kaydediyorum. Şu anda ofis tamamen sessiz. İdeal kayıt ortamındayım. H üç Pro mikrofon testimiz sürüyor. Şu an
Da ofise bir uçakta
kabin gürültüsünü verdik yüksek şekilde. Ama sizin o sesi duymuyor olmanız lazım. H üç Pro mikrofon testine devam. Şimdi de ortama
kalabalık bir kafenin yoğun gürültüsünü, uğultusunu
verdik. Ama yine gürültü engelleme sistemi çalışıyorsa sizin o sesi şu anda duymuyor olmanız lazım.
Evet, demin e, Laf arasında bahsettiğim gibi bu kulaklıkta hibrit gürültü engelleme var. Hibrit A N C, aktif gürültü engelleme. elli desibele kadar diye belirtilmiş. Tabii ki hani ortamdaki işte motor sesini, uğultuyu falan kesmek dışında mesela transparency modu var. Yani ortamın sesini de alma. Gürültü engellemenin tam tersi. Bu istenen bir şey. Hani karşınızdaki bir şey, bir şey söylediğinde kulaklığı çıkartmadan duyabileyim falan gibi kullanım var. Evet, o transparency modu var. Kapatılabiliyor gürültü engelleme ya da aktif açık bırakılabiliyor. Gürültü engellemenin birkaç yazılımında ayarlayabileceğiniz birkaç modu var. Ben en çok açıkçası hani iç mekan modu falan güzel ama ben adaptif diye bir mod belirtilmiş. Ben en verimli onu buldum. Ama şunu söylemem lazım. Gürültü engelleme özelliği öyle hani bu konuda uzmanlaşmış kulaklıklar gibi çok başarılı, sesi tam kesiyor diyebileceğim noktada değil. Evet, bir gürültü engelleme var. Modu açıp kapattığınızda farkı hissediyorsunuz. Ama hani biz o ortam gürültüsünü sıfır yapan kulaklıklarda test ettik. O düzeyde değil. Ama aşağı açıklaması ne? Fiyat da tabii ki o kulaklıkların düzeyinde değil. En başta söylediğim gibi bin altı yüz liralara, bin yedi yüz liralara alınabilen bir kulaklık bu. Bağlantı kulaklıkları bizim için hani değerlendirmede en önemli kriterlerden birisi. Dünya ile bağlantısı, cihazlarla bağlantısı. Bluetooth beş nokta dört bu kulaklığın bağlantısı. A A C, S B C gibi hani hiçbir şey olmazsa desteklenen temel kodekleri de destekliyor ama L D A C destekliyor yüksek kalitede iletişimde. Benim de özellikle aradığım bir özellik kulaklıklarda. Evet, bu kulaklıkta L D A C desteği var. Yazılımından açmak gerekiyor ama var, çalışıyor. Kutusunda o, göreceksiniz Hi-Res Audio, Hi-Res Wireless sertifikaları var. Logoları kullanılmış. Bun, bütün bunların yanında kablolu kullanım mümkün. üç buçuk milim jack var demiştim zaten. Kutusundan kablo da çıkıyor. O kabloyla eski cihazlara bağlayabilirsiniz. Laptoplarda hala o jack kaybolmadı. Laptopa bağlayabilirsiniz. Hani Xbox'ın kontrolcüsüne takıp oyunlarda kullanabilirsiniz. Kullanımı çok arttıran bir özellik kablolu kullanım. Çünkü kablolu kullanımda bir, ses çok yüksek. Hani bizi oldukça şaşırttı. Kablolu kullanımda sesi sonuna kadar açarsanız artık hani ya size bile biraz fazla ya dedirtecek yükseklikte. İkincisi de pil bitti mi kablolu devam edebiliyorsunuz kullanmaya. Tamam, belki gelişmiş özelliklerin çoğu gidiyor o, o şekilde kullanımda ama ses almaya devam ediyorsunuz. Benim İstediğim bir özellik. Hani kullanmayacak olsam da kulaklığımda pasif çalışma olsun. Onu karşılıyor. beş yüz elli miliamper saat pil var bu kulaklıkta. Gürültü engelleme aktif durumda kırk saat. Gürültü engellemeyi kapatırsanız elli beş saat pil ömrü öngörülmüş. Açıkçası bu kategoride bu kulaklığın benzerleri var. O benzerlerinde de pil değerleri aşağı yukarı aynı. Kullanım süresi aynı. Demin uygulaması var falan diye bahsettim. Evet, Q C Y, Q C Y bir uygulaması var. Diğer ürünlerini de destekleyen firmanın bir kontrol uygulaması var. Türkçe destekli uygulama. Telefonunuza kuruyorsunuz. Neler geliyor uygulamayla? Bir kere önceden kayıtlı çeşitli preset ses modları var. Ayrıca on-band equalizer var. Uygulama bunu sağlıyor. Gürültü engellemenin transparency işte ya da aktif pasif üç modunu üzerindeki düğmeden ya da uygulamadan seçebiliyorsunuz. Balans ayarı var. Çoğu yerde görmediğimiz eski <laughs> müzik cihazlarının hepsinde olan sağ sol kulaklık balans ayarı var. Mesela hani kulaklığı böyle çıkarıp kenara bıraktığınızda ne kadar sürede kapansın falan gibi ayarlar uygulamada size sunulmuş. Uygulamanın ilginç özelliklerinden birisi gaming mod, oyun modu. Oyun moduna geçirirseniz gecikme, Bluetooth'ta gecikme çoktur ya, altmış milisaniye iner diyor oyun modu. Dediğim gibi uygulamadan bunu açmanız gerekiyor. Az önce söylediğim L D A C, istediğimiz kodek, kullanmak istediğimiz kodek yine uygulamadan açılıyor. İki cihaz aynı anda bağlanabiliyor. L D A C modunda olmasa da iki cihaza aynı anda bağlanabiliyor. Bir ilginç özelliği de uygulamanın son olarak belirteceğim. Eğer isterseniz kulaklığı çıkartıp hani kapattığınızda o konumu, yani coğrafi konumu uygulama kaydedebiliyor, hatırlayabiliyor. Bu da şey, hani kulaklığı nerede bıraktım, e, nerede kaybettim <laughs> gibi bir <laughs> durum söz konusu olursa en azından hani son şurada kullanmışım, şurada başımdan çıkartmışım diyebiliyorsunuz. Uygulamanın ilginç bir özelliği. Dediğim gibi Türkçe destekli Q C Y uygulaması, hani kulaklığın tam hakkıyla kullanmak için gerekli, telefonunuza yükleyin. Evet. En başta son, normalde sonra söylediğimi bu kulaklıkta en başta söyledim. Fiyat cazip. bin altı yüz elli bin yedi yüz liraya L D A C destekli bir kulaklık alıyorsunuz. Ses kalitesi kabul edilebilir düzeyde. Oyunlarda da, müzikte de kabul edilir bir ses. Hani özellikle bir efendim hi-fi'dir, müzik kalite, müzik kulaklığıdır falan diyemiyorum. Ama gayet kabul edilebilir düzeyde. Gürültü engelleme öyle hani gürültüyü, e, yine söyledim ya, gürültüyü sıfır yapan O ortamdaki büyük bir uğultuyu bile hiç size hissettirmeyen kulaklıklar. Onlar gibi değil. Bir gürültü engelleme işlevi var. Modu değiştirdikçe anlıyorsunuz. Hatta işte adaptif falan ince ayarlara da yazılımdan erişebiliyorsunuz. Ama hani, e, destekliyor. Bir ortam uğultusunu azaltmakta bir şeyler yapıyor ama öyle sıfırlıyor diyemiyorum. Sadece azaltıyor. Bu şekilde. Evet, Q C Y'ın H üç Pro, H üç Pro kulaklığı fiyatıyla birlikte değerlendirirseniz, aynı zamanda Q C Y'de her zaman malzeme kalitesi, üretimi falan iyi oluyor, düzgün oluyor. Bu üründe de devam etmiş. Fiyatıyla birlikte değerlendirirseniz hani alışveriş seçenekleri arasına ekleyebileceğiniz bir kulaklık olmuş. Türkiye'de de çeşitli renkleriyle, seçenekleriyle bulunabiliyor. TeknoSeyir'de tekrar görüşmek üzere.